Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir oyundayız. Prolog zaten yukarıda yazıyormuş bu arada. Oyunumuz Beer Factory, yani bira fabrikası. Şöyle hemen bir tuşa bas diyor. Bir müzik sesi var. Umarım telif yoktur diyerek hemen şöyle seslerden müziği kapatıyorum. Onun dışında ekran ayarımız herhalde epik epik epik, tamam. Motion Blur'u ben kapatmak istiyorum. Uygula ve kaydet dedim. Kontrollerde küverti, azerti. <laughs> Azerti ne ya? Azeriler için mi diye bir espri yapmak istedim ama Azeri arkadaşlarımıza burada selam olsun. Şimdi yeni oyun var. Ayarlar var. Oyundan çık var. Başka da hiçbir şey yok. Burada Discord vesaire şey var. Bana kimdi hatırlamıyorum. Bir saniye bakmak istiyorum arkadaşlar. Creative Forge'dan Alexandra Greloh diye biri ulaşmış. Ben biraz fazla geç gördüm mesajını, mailini. Mail senkronizasyonu kapalıymış bende. Her neyse. Mailini gördükten hemen sonra yazdım ama cevap yazmadı. Ben oyuna şöyle hemen bir giriş yapmak istiyorum. Normal modda, sessiz modda, normal modda mı oynasak ya? Francis diye bir şey varmış. Francis'i açmayalım. Bu her oyunda bir tane böyle yaramaz bir şey oluyor ya, galiba bu oyunda da öyle bir şey var. Francis diye. Bira fabrikamız burası anlaşılan. Sadece factory yazıyor ve bir tane de bira şişesine benzer bir şey var. Forklift var şurada bir tane. Ne yapacağımızı hiç bilmiyorum. Hiç videosunu falan izlemedim bu arada. Hani bilerek böyle bir şey izlemedim ki sizlerle beraber ben de görmek istiyorum oyunu. Aynı anda beraber deneyimleyelim istedim. Ne kadar uzundur şeyler bilmiyorum.
With the budget we have, we were able to buy this factory.
Oo, Türkçesi var.
Before we start working on it seriously, we will have to put the electricity back on, clean the factory, and do some renovations.
Fabrikayı temizlememiz, elektriği açmamız falan filan. Bir makine bırakmış, onu yenileyeceğiz.
The previous owner left a machine in the condemned part of the factory.
Fabrika temizlemeni beklerken sübvansiyon arayacağım diyor.
It destroyed. While waiting for you to clean up the factory, I'm going to
Sübvansiyon şeydi galiba. Neydi ya? Sübvansiyon neydi? Oyun bayağı akıcı gözüküyor bu arada. Bir sıkıntı yok. Fabrikanın bariyerini aç diyor. F'ye tıklıyormuşuz. Selamun hello. Oo. Bu çöplerimiz. Ha, bunu basılı tuttuğumuzda etkileşimdeki şeyleri gösteriyor. Bunları alamıyor muyuz ama? Çöpü temizle. Bu ne? Havada uçan bir çöpümüz mü var? Her neyse. Ofisin kapısını açalım. Kendine kahve yap. Peki, tamam. bir dolarlık. Oo, kahve de güzel. bin yüz dolarımız vardı, bir dolar gitti. Kahve iç.
Oh. Afiyet olsun. Yere atmayacak herhalde. Çöpü temizle. Çöpleri böylece temizleyeceğiz buradan. Şöyle bayağı torbalar yapıyor çöplerden. Şuralar. Burada bir şey yok. Çöpü al. Bunu nereye atacağım? Oo, koşmamızı sağlıyor. Güzel. Bir puan mı? Allah, biz böyle puan kazanacaksak yandık. Ben bunu alamıyorum. Ne diyor? Yeni bir ayarlama parçası aldın. Bunda da bir şey alacağız o zaman. Temel yapı. Ha, güzel. Bunların hepsini atacak mıyım? Yapma. Çok uzun sürecek. Şunu da atabiliyor muyum? Haha. Duvardan sektirerek atıyorum. <laughs> Şu çöpleri şöyle atayım biraz da. Sonra toplayacağım onları. Bir yerlere çarptığımda sesler geliyor galiba çöplerden. Şurada bir tane daha kaldı. Onu da alalım. Şimdi sigorta kutusuna eriş diyor. Açtım. Sigortayı bul ve al. Ha. Sigortayı kutunun içine yerleştir. Elektriği tamir ediyoruz galiba. Ha, şöyle bir şey çıkma, çıktı mı orada? Ha.
Hey, I'm the real owner of this place. Get out of my house.
Francis geldi. Çekil çekil çekil.
Take my stuff.
Serseriye nesneler fırlatarak diyor ama. Bunları mı fırlatmamı istiyor? Ne oldu ya? Allah Allah. Uğraştırma beni be amca. Bak ya, nereye gitti? Aha, bir tane vurabildim. En sonunda.
Okay, okay, I got it. I'm leaving.
Bunu alamıyor muyum? Hadi git. Git, nereye gideceksen git.
Bu kutuyu almam lazım. Heh. Propan. Bunlar bir işime yarayacak elbet. Çöpler, çöpler, çöpler. Bir sürü çöp var. Bunları başka bir şekilde toplamamız lazım galiba. İlk çatalı bul. Dışarıda. Forklift'te çatalı monte et diyor. Tamam. Diğer çatal da içeride mi? Evet, o da burada. Yani Allah. Sesler falan fena değil. Gerçekçi olmuş. Forkliftin kilidi açıldı. Forklifti sür diyor. Vay, güzel. Ne yapacağız? Ne yapmam istiyor? Fabrikanın ana kapılarını aç diyor. Araçtan çıkalım. İçeriden açıyormuşuz. Of, ne kadar uğraştırıyor ya. Bir anahtarla da her şeyi yapıyoruz maşallah yani. Şimdi içeriye gireceğiz herhalde artık. Dur bir dakika. Çöpü al, çöp kutusuna at diyor. Bunlardan mı bahsediyor? Mop mu? Alet mağazası. Mağazaya nasıl giriyoruz ki? Oo, bilgisayardan. Mop. Satın aldım. Mop'un kilidi de açıldı. Bayağı hızlı ilerliyoruz. Hadi, hadi. <laughs> Şimdi ne yapmamı istiyor? Mop'unu al, mop fabrikanın içinde. Mop'u aldım. Fabrika zeminini temizle diyor. Ha, şurayı. Yani tabii oyunun prolog versiyonunda alet masası mevcut diyor. Bunu bırakabiliyor muyum? Lütfen. Heh. Onu da alacağız. Şu. Tamam, açıldı. Devam. Ha, atla diye şurada şey varmış ya. Pardon. Alet masasına geldik. Şunu buradan alalım. Bakayım buradan atabiliyor muyum?
A- aslanım be. Dur. Shaquille O'Neal'ı geçtik. Yok artık LeBron James. Ve bir basket daha. <laughs> Boşu boşuna oraya kadar gidiyormuş. Aa, bu girmedi. En sonuna kadar getirmek lazım. Zaten oradan başka yere gidemeyeceği için giriyor herhalde. Ha, bunlar girmedi. Tamam. Şimdi alet masasında ne yapacağız? Alet kutusunu kullan, tüm cıvataları sık. Cıvataları sık diyor. Neredeki cıvataları sıkmamı istediğini anlamadım. Ha, buradaki. Nasıl kamera dönüşünü yönet diyor. Ha, onunla beraber aşağı indirmek lazım. Kaçırmadan aşağı indirirsen anında yapıyorsun. Fena değil fiziği. Ha, bitirmeden de çıkartmıyor. En sona kadar indirmeden. Bu da tamam. Kaydetme seçeneği var mı bilmiyorum bu arada. Kaydetme seçeneği yoksa videoyu yarıda kesmek istemem ama çok da uzun sürebilir bilmiyorum. Dediğim gibi hiç izlemedim, hiç oynamadım. Oynayanları da görmedim yani, o yüzden. Şimdi depo rafı için ilk desteği bul. Destek. Destek bu. Vay arkadaş ya. O da tamam. Ne bulmamı istiyor? Depo rafın için raf tablası bul. Buldum zaten. Başka da mı var? Ha şu. La. Ne oldu? Gel buraya. Yeni fabrika uzantısı.
Good news! I found some subsidies for your factory. You will receive a transfer.
Ha, sübvansiyon şey, gelir yani.
With this amount, you should be able to destroy the separation of the factory and renovate the machine in the back of the factory.
Ya, yatırımcı. Tamam. Abo ne oldu ya?
Hayda. Kahve içmemiz lazım. Koşamıyor artık. Ne istiyorlar yine? Yeni uzantı. Extension. Makine odası. Tahıl kırıcının kilidini aç diyor. İyileştirmeler, endüstriyel makineler, tahıl kırıcı. Evet. Şimdi işin bilgisayar kullanarak sözleşmeyi kabul et diyor. Sözleşme yirmi ham malt tanesi çuvalları yapmamız mı gerekiyor? bin dolar verecek. yirmi üçte puan verecekmiş. Evet, yani bu buradan sonrasını bir dakika şu şeye bir bakayım. Ha, oyunu kaydet diyor. Süper. Oyun kaydedilebiliyormuş. Yeni gün dediği zaman son kaydı yüklüyormuş arkadaşlar. Yani oyunun devamını çekeceğim. Sizler de beğenirseniz şöyle kahvemi de alayım. Oyunun devamı gelmesini istiyorsanız aşağı yorum olarak da belirtebilirsiniz. Beğeni olarak da belirtebilirsiniz. Şurada ne diyor? beş tane çöp mü var? beş tane çöp mü attım acaba? Şöyle kahvemi içerek koşmama izin veriyor çünkü kahve içince. Sizlere şöyle veda edeyim. Bu videoluk bu kadar olacak. Bundan sonra oyunun devamını çekeceğim arkadaşlar. Hem e, biraz ilerleriz. Şu otuz puana gelmemiz gerekecek galiba. Birkaç bölümde yaparız diye düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.